Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Kızlar Soruyor'da sorulan garip soruları inceleyeceğiz. Böyle değişik değişik şeyler aldım. Beni önceden takip eden insanlar bu videoyu izliyorsa, evet yüzümü gösteriyorum, evet böyle bir video yaptım. <laughs> Annemin telefonunu kullanacağım bu video için ve hadi okuyalım. <laughs> Sevgilim osurdu, ben de ayrıldım. Arkadaşlar soru troll değil. Bugün sinemaya gittik, beraber film izliyorduk. Çok kişi vardı gerçekten. Sevgilim osurdu, ben de ayrıldım. Buradaki filmde <laughs> sanarsınız. Herkes bize dönüp baktı, o kadar utandım ki sanki ben yapmışım gibi sinemadan çıktı. Arkamdan gelmiş bir de. Jack ya sanki hiç kimse yapmıyor dedi. Ben de ayrıldım. Sizce iyi bir karar mıydı? Yani durduk yere herkesin önünde oturmak güzel bir şey değil. Bence ayrılmamalıydın. Bilmiyorum. Utanç verici bir şey. Yani yine de ayrılman. Bilmiyorum. Düşünce gücüyle göğüslerimi büyütebilir miyim? Bu arada bazı kişiler bu soruyu saçma algılayabilir ama bu mümkün. Otobüste uzun uzun bakıştık, hamile kalır mıyım? Bunu soran da bir erkek. Namusumla oynadı, niye öyle beni yer gibi baktı. Bakıştın diye de hamile, erkek haline hamile kalmak bakıştığın için. <laughs> Sinirim bozuldu. Olabilir. Sevgilim onu yapma bokunu yiyeyim, bunu yapma bokunu yiyeyim deyip duruyor. Diyorum hoşlanmıyorum deme diyorum diyor. Bir de beni severken pembe boku. <laughs> Oha. Diye seviyor milletin içinde bil. Oo. <laughs> Bu çocukla kendimi öldüreceğim resmen, nasıl vazgeçiririm. İnsanların önünde de pembe boku. <laughs> Sevgilimin boksör değil de lastikli külot giy lastikli külot giydiğini öğrendim. Sevgilinin cinsiyeti ne? Arabanın lastiğine bakmak için eğildi. O anda bir şey diyemedim ama çok soğudum, ayrılsam mı? Şöyle bir şey var. Şimdi yüz ifademden beni yargılayabilirsiniz. Şöyle düşünün. Diyelim ki bir çocukla çıkıyorsunuz ve böyle erkeksi davranıyor. Bütün davranışları, her şey. Yani şüphelenmediğine göre, şüphelenseydi yazardı muhtemelen. Seviyorsunuz, bağlanıyorsunuz bir şey. <laughs> Sonra birden eğildiğinde görüyorsunuz ki Murat nerede olmuş? Sizce beni seviyor mu yoksa tek günlük mü? Bir çocuk var hoşlandığım. İki veya üç defa beraber klaba gittik. Eğlendik. Biraz yakınlaşma oldu. Bana beni sevdiğini söylüyordu sarhoşken. Daha sonra mesela sarhoşken doğru şeyler de söyleniliyor çoğu zaman. Ama şöyle bir şey var. Bir iki haftada nasıl yani bağlanamazsın? Bu kadar kolay mı gerçekten? İki, bağlansan sevsen bile bunu söylememen lazım çok erken. Ama işte sarhoşmuş.
Bence gerçek değil. Etkilenmek ve sevmek ikisi ayrı bir şey zaten. Sokaktaki Merve'den de etkilenirsin, herkesten etkilenebilirsin. Bu sevdiğin anlamına gelmiyor. Bunu okumadım. Sevgilimin bana ters gelen bir hareketini görüp ona söylediğimde bana ben Sivaslıyım, ha okumuşum diye bahane üretiyor. Bir yere gidelim desem ben Sivaslıyım diyor. Bazen bana durup dururken mesaj açıyor. Ben Sivaslıyım yazıp gece üçte arıyor. Ben Sivaslıyım deyip kapatıyor, ne yapacağım? Gecenin üçünde böyle uykun, uykunuz falan var. Açıyorsunuz, alo. Ben Sivaslıyım. <laughs> Ne? Ben ne oluyorum? Yüzüm beş para etmez ama fiziğim çok güzel. Ne giyersem giyeyim bir güzel duruyor. Bakkala gidiyorum, mahallede evli adamlar, amcalar, genç erkekler kim varsa bakıyor. Ben bundan inanılmaz zevk alıyorum. İçlerinden büyük olup yakışıklı olan da varsa bazen onları hayal ediyorum. Ben neyim? Orospu. Profil fotom nasıl sizce? Insta'ya atayım mı? Yüzsüzsün galiba. Cinler insana tecavüz edebiliyorlar mı? Bunu ben de merak ediyordum ama gecenin üçünde duş alıyorum. Hiç öyle bir şey olmadı. Daha uzun bir video yapmak istedim ama yüzümü gösterdiğim ilk video, normalde K-pop videoları çektiğim için acaba beğenilecek mi, beğen, beğenilmeyecek mi bilmiyorum. Belki bu videoyu başka bir kanala atsam tutar, güzel olur. Ama sırf bu kanalı açıyorum ve bu kanalda K-pop çektiğim için belki tutmayabilir. Bu yüzden riske girmek istemedim. Göreceğiz. Kanalda bu video tutmazsa başka bir kanala çekeceğim. Orada da bir kanalım var, İngilizce kanalım. Korku hikayeleri okuyacağım. En sevdiğim bu arada. Beni sevdiyseniz enerjimi falan bana ve kanalıma destek amaçlı abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, yorum falan da yazabilirsiniz. Bu şekilde sizleri öpüyorum. Bay bay.